Arkadaşlar merhaba, ben Burhan Yeşil. Canva eğitimine devam ediyoruz. İlk eğitimimizde detaylı anlatımı yapmıştık. Canva nedir, nasıl kullanılır bunlardan bahsetmiştik. İkinci eğitimimizde iki farklı yöntemle kaydırmalı post yapmıştık. Ve o videonun sonunda da artık uygulamalı tasarımlara geçeceğiz demiştim. Ve şu anda bir güzellik merkezi için, hayali bir güzellik merkezi için bir tasarım yapacağız. Size burada bazı ince noktaları söyleyeceğim. Yani ilgi alanınız güzellik merkezi değilse bile bence bu videoyu izleyin. Çünkü bu videoda bazı böyle ince noktaları söyleyeceğim size Canva ile ilgili. Güzel efektler yapacağız. Renkleri ve fontları seçeceğiz birlikte. Ve şu anda önümüzde gördüğümüz bu görseli tasarlamaya çalışacağız. Gelin birlikte tasarıma başlayalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bundan sonraki videolarda da öyle yapacağız. Hayali müşterilerden hayali siparişler alacağız. Tasarımla ilgili siparişler alacağız ve bu tasarımları yapmaya çalışacağız. İlk hayali müşterimiz de bir güzellik salonu olsun ve bizden bilgilendirici tek sayfalık bir post istiyor olsun. Biz bununla ilgili şimdi bir çalışma yapacağız. Öncelikle ben size Head Out efekti göstereceğim bu videoda. Nasıl olduğunu anlatacağım, nerelerde kullanabileceğinizi de anlatacağım. Şimdi öncelikle şöyle bir durum var. Ben bugün bileşenler bölümünde size abstract bileşenleri göstereceğim. Yani abstract dediğimiz aslında düzenli olmayan, böyle tam yuvarlak olmayan, tam kare olmayan, böyle biraz girintili çıkıntılı görseller. Bunlarla çalışacağız biraz. Bunlar çok güzel böyle bileşenler ve arka planda güzel duran bileşenler. Şimdi öncelikle ben güzellik yazıp bir tane kadın görseli bulmaya çalışıyorum. Ve şu görseli bulduğumuzu varsayalım. Bu hazır kenarda beklesin. Şimdi ben bu kadın görselini direkt böyle kullanmak yerine bir çerçeveyle kullanacağım. Çerçeveyi de yine bileşenler bölümünden alttan bulabiliyorduk ve burada abstract yazacağım. Buradan bir tane görsel bulmaya çalışacağım. Bir çerçeve. Şu çerçeveyi buldum diyelim. Şimdi bu çerçevenin içine görseli bu şekilde aktarabiliyorduk. Getirdim. Şöyle koydum. Daha sonra bu görseli biraz büyütüyorum. Çünkü kafasının bu görselden dışarıya çıkmasını istiyorum aslında. Amacım bu. Şimdi şöyle bir görsel yaptık diyelim. Tamam. Biraz aşağıya aldım. Şimdi fotoğrafı tekrar atıyorum. Bakın bunu üstüne getireceğim. Arka planını kesip üstüne getireceğim ama şu an çerçevenin içine giriyor. Peki bunun için ne yapmam lazım? Arkadaki çerçeveyi kilitlemem gerekiyor. Hemen sağ taraftan kilitledim. Bakın artık bunun içine girmiyor. Şimdi hemen görselin arka planını temizliyorum.
Ve şu yanlardan şöyle kırpayım. Daha rahat büyütürüz. Şöyle arkadaki görsel üzerine gelecek şekilde büyütüyorum. Bunu tam oturtamıyorsanız hemen konum buradan şeffaflık bölümünden biraz şeffaflığını düşürün görselin. Bakın direkt üstüne getirmeye çalışıyorum bu şekilde. Şu an oturdu. Tamam. Şimdi tekrar şeffaflığını açtım. Bakın böyle bir görselim oldu. Şimdi bunu alttan ve yandan şöyle kesiyorum. Şimdi ben sol tarafın, yani bana göre, ekrana göre sol taraftaki elinin şuradan dışarıya çıkmasını istiyorum. Aynı kafanın dışarıya çıktığı gibi. Ama bakın şurada omuz kısmı dışarıda kalmış. Bunun için ne yapacağız? Tekrar geleceğim. Görseli düzenle diyeceğim. Arka plan kaldır diyeceğim. Ve bana burada silme fırçasını açacak. Silme fırçasına tıklayıp şu omuz kısmını, ben şu an hızlı yapıyorum ama siz daha detaylı, daha ince bir şekilde yaparsınız. Omuz kısmını kestim. Bitti dedim. Bakın şu anda eli dışarıda kaldı. Belki elini de şöyle kesebiliriz. Bir bakalım böyle nasıl duracak. Kötü durdu. Geriye aldım. Tekrar omuz kısmını, sadece omuz kısmını keseceğim. Belki görseli biraz küçültürüz. Şöyle hızlı bir şekilde kestim. Siz buralara dikkat edersiniz, dediğim gibi daha dikkatli kesersiniz. Fırça boyutlarını da bu arada ayarlayabiliyorsunuz. Belki daha küçük bir fırçayla kesebilirsiniz siz. Şimdi ben tam elini şöyle getirmeye çalıştım. Eli böyle olsun. Arka planı açtım. Arka planı da yine biraz küçültelim. Tam otursun. Şöyle biraz küçülttüm. Üst üste getirmeye çalıştım. Ve tamam dedim. Tekrar tasarımı tabii kilitlememiz gerekiyor. Arkadaki tasarımı da kilitledim. Tamam. Şimdi artık büyütebilirim bunu. Şurada bir nokta kaldı. Orayı da biraz büyütelim. Tamam. Şimdi bakın görselim, kadın görselim. Şurada minik detaylara takılmayın. Bunları siz daha temiz yaparsınız. Şöyle kolunu dışarıya çıkardım, kafasını dışarıya çıkardım. Böyle bir görsel yaptım. Şimdi ben bunu grupluyorum.
Şöyle, pardon. Arkadakinin yine kilidini açmamız lazım. Gruplandırdım. Artık bakın ikisi böyle aynı anda hareket ediyor ve kılavuz çizgilerimden tam ortaya şu şekilde aldım. Ya da kılavuz çizgisi kullanmayalım, kendimiz alalım. Şimdi ben bir yazı yazacağım. Cilt bakımı yazacağım. Cilt bakımı yazmak için Trabzon yani T tuşuna basıyorum. Bakın bana böyle bir metin açtı. Buraya yazıyorum şimdi. Cilt bakımı. Şimdi ben güzellik merkezi olduğu için biraz daha estetik bir font kullanmak istiyorum. Bunun için de ben Black Mango kullanacağım. Black Mango. Burada semi bold olanı kullanalım. Şöyle, tamam. Rengini de yine bu görselimdeki renklerden kullanmak istiyorum. Bakın burada fotoğraf renkleri var. Hemen buradan seçebiliyorum. Arka planı da aynı şekilde yine fotoğraftaki renklerden birini seçebiliyorum bu şekilde. Ve altına da cilt bakımı ile ilgili bir bilgi yazmak istiyorum. Hemen yan taraftaki bilgiyi kopyalayalım. Bir daha aramayalım. Geldim yine buraya CTRL V dedim. Ve bu yazıyı küçültelim. Şöyle 28 yapalım mesela. Yine bunu da ortaya getirdim ve bu yazımın biraz daha açık olmasını istiyorum ama tamam, bu açıklık iyi. Tekrar konumlandırmadan kontrol ettim. Tam ortada. Güzel. Bunu biraz daha yukarı alıp şöyle yapabilirim. Tamam. Şimdi en altta da benim firmamın ismi olsun mesela. Bizim firmamızın Instagram adresi olsun. Yine Trabzon dedim. Yani T harfine bastım. Şöyle dijital estetik olsun. Böyle bir firma olsun. Bunu da bakın konumlandırmadan en alta getirdim. Tam ortada. Rengini açık yapıyorum. Çok dikkat çeksin istemiyorum. Tamam. Hatta biraz şöyle yukarıya aldım. Şimdi görselim böyle ama arka planda biraz böyle oynamalar yapmak istiyorum. Bakın ben şöyle bir şey düşündüm mesela. Bir kare aldım ve onu dikdörtgen haline getirdim. Daha sonra şöyle çevirdim ve uzattım. Bakın aşağı ve yana doğru uzattım. Şurayı da uzattım. Şimdi buna yine görselden bir renk verebilirsiniz isterseniz. Şöyle bir renk verdim ama bu çok gözüme koyu geldi. Biraz bu rengi açmak istiyorum. O yüzden şuradan tıklayıp bakın şu rengi şöyle açabilirim. Ve bunu en arkaya gönderdim. Ben şu an hızlı yapıyorum. Siz videoyu isterseniz durdurabilirsiniz, geri sarabilirsiniz. Ben şu an çok video uzun sürmesin diye Biraz hızlı, yani mouse'u biraz hızlı oynatıyorum. O yüzden siz geri alıp tekrar bakabilirsiniz. Ben arka planı bu arada ayarlamaya çalışıyorum. Biraz daha koyu olsun. Evet. Bakın direkt tam köşelere almadım. Böyle biraz farklı aldım. Şuralardan boşluklar bıraktım. Böyle daha güzel göründüğünü düşünüyorum ben. Şuradaki yazıyla biraz sanki yazılar kayboldu gibi. Bu renk tonunu bu tarafa, üst tarafa alalım. Alttaki renk tonunu değiştirelim. Şöyle yapalım. Tamam. Böyle sanki daha güzel oldu gibi. Şimdi arka plana bazı bileşenler koymak istiyorum. Bunun için de yine abstract yazıyorum. Ve buradan bileşenler seçeceğim. Mesela şöyle bir bileşeni aldım, kenara koydum. Bunun da arka plan rengini yine görseldeki renklerden seçiyorum. Yine farklı bir abstract bulalım. Ya da abstract çiçek diyelim, flower diyelim. Mesela buradan hareketsiz görsellerden bir şey bulalım. Şöyle görsellere geldim. Şunu aldım mesela. Şöyle şu tarafa koyabilirsiniz. Bunun da rengini değiştirdim. Ve yine abstract deyip şöyle farklı şekilde bir şey aldım. Bunu da şöyle küçülttüm ve şöyle köşeye koydum. Renklerini de yine görseldeki renklerimden seçiyorum. Hatta şöyle yapalım. Şunu koyu yapalım. Tamam. Şimdi böyle bir tasarım yaptık. Bu yazı çok görünmüyor diyorsanız bunun da yine şuradan rengini biraz koyu yapabiliriz. Şu taraf boş kaldı diyorsanız kendiniz oraya başka bir görsel ekleyebilirsiniz. Şöyle yine aynı renk tonlarında ya da çiçeği buraya alıp bunu buraya alabiliriz. Bunu şöyle çevirebiliriz. Artık tamamen sizin göz zevkinize bağlı. Ben böyle minimal bir tasarım yapmak istedim. Bugün sizlerle birlikte bir güzellik merkezine içerik üretmiş olduk. Böyle minimal bir tasarım yaptık. Burada önemli olan neydi? Head out effect yapabiliyoruz. Arka planda istediğimiz noktayı silebiliyoruz ve şu şekilde konumlandırma kısımlarından ortalama yapabiliyoruz. Arka planda boş kalmaması için böyle abstract görseller kullanabiliyoruz. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.